Başla. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ROTUBE Life oynuyoruz. Baba bu arada benim canlı yayınlarım var.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar benim gümüş plaketim var. Hem de
Neredesin Poyraz?
382 bin abonem var.
Benim 500.
23 bin param var. 215 elmasım var. Baba buradayım.
Neredesin?
Telefonum da var.
Hah, burada mısın? Merhaba.
Telefonumun adı T.
Aa, şimdi ben nereye gidiyorum ilk?
Baba selfie çekinelim mi? Gel.
Hı,
Gel.
buraya mı?
Baba dur. Gel.
Selfie mi çekeceğiz?
Evet. Dön.
Çek.
Siz de.
Cheese.
Dur. Gerçek selfie. Çektim.
Çektin mi? Tamam.
Evet.
Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Bak böyle. Dur.
<coughs>
Bak böyle.
Vaa, çok güzel.
Cihaza kaydettim.
Tamam.
Baba şimdi eve gel.
Giriyor muyuz?
Burası.
Ne var burada? Suya.
Baba geri dön.
Neden? Buradan suya gireyim mi?
Ya, baba reset çek.
Nereden geri döneceğim? Neden?
Reset. Aa, reset olmuyordu.
Buradan aşağı atlıyorum o zaman. Oy, atlayamıyorum.
<laughs> Ben niye oraya girdim?
Sen girdin.
Yeniden gir. Yeniden gir. Ben girmedim.
Sen niye buradasın?
O ben değilim.
Aa, bu kim?
Bilmiyorum.
Ne işimiz var burada? Biz buradan nasıl çıkacağız?
Onu öldür. Onu öldür.
Heh. Hop, öldük galiba. Tamam.
Gel. Baba. Buraya eve.
Hı.
Şimdi video çekeceğim.
Hı. Live stream record mu yapacağız can?
Record yap. Live stream canlı yayın demek.
Bu ne? C'ye basıyorsun, G'ye basıyorsun. Öyle mi?
Hayır, onlara tıklayacağım mouse'la.
Hı. Nice work.
Şimdi keseceğim. Tam ortadan. Oo baba iyi başladı.
Değil mi?
Evet.
Wow. Upload and
Şu an yüklenecek. O niye Türkçe yapmıyorsun?
yükleniyor. İngilizce de öğrensin artık.
Uploading. Yani yükleniyor. Yüklendi.
Oo baba, çok abone geldi. Ben uyuyorum.
Oo.
Uyuyorum.
Var bayağı 500 bin follower.
Ben de daha fazla derdi. Oho, 40 49 bin abone geldi.
10, 1765.
540 bin abonem oldu.
Şimdi bir daha mı yapacağım? Live stream yapayım.
Baba, yeni oyun açıldı.
C, G, H, G.
Baba, istediğin zaman stop live stream'e basabilirsin. Ama live stream çok zor. Aa, dislike attılar.
Niye dislike?
Çünkü onların sevmediği bir şey yap.
Aa, keşke ciddi bir şey yapsaydım. Dislike attılar bana.
Dislike atmayın.
Hayır. Eyvah.
Bana dislike atmıyorlar.
Hayır, yine dislike. Şaka yaptım onlara.
Şaka yapmasın.
Şaka yaptığımı sevmiyorlar. Gülsem daha iyi olacaktı galiba.
Evet. Gülünce like geliyor.
Yes. Şu an çok iyi gidiyorum galiba. Dark comment, tamam.
O ben çok iyi gidiyorum.
Şu an canlı yayında olduğumuz için mi böyle?
Kesiyorum şu an. Baba, stop stream'ine basabilirsin. Baba.
Hı, yeter mi?
Evet. Bak burada.
Ne kadar? <laughs> Neden?
Sıfır. Bilmiyorum.
O zaman commerce.
Baba. Baba.
Şimdi.
114 bin. Baba, 114 bin param oldu. Gidip yeni şeyler alacağım. Hyper Y keyboard. Hyper Y mouse. Ya yetmiyor.
Yes, %99.
Bunlar çok pahalı.
Yeah. Poyraz bak. Recording editing %95. Bak şimdi çok iyi gelecek mi? 2x ne? Neden? Uploading. Bak şimdi bayağı bir follower gelecek ama.
Baba dur. Beni evde bekle.
Bak. 10.
Baba bana daha fazlası geliyor.
Wow. 20K izlendi.
Baba bana daha fazlası geliyor. Baba evdeyim, beni görebiliyor musun?
Değil mi şimdi artık? Bu ne?
Baba Hyper keyboard'um var.
Buna da girelim mi? Bu ne yapıyor şu an böyle?
Ne yapıyor?
Hem şey sıkılma, çok sıkılmamam için eğlendiriyor beni.
Evet.
994. Şu an mutluyum. Tamam, çıkabilirim. Nereye gidiyorum şu an?
Bir yere.
Pets. Pets'le. Sen neredesin?
Evdeyim.
Sen de video mu çekiyorsun?
Evet, yükleniyor videom.
Hmm. Ben ne yapayım peki?
Videom yüklendi. Evet. O abonelere bak. Çok hızlı artmaya başladı. İzlen.
<laughs> Evet. Kaç dakikamız olmuş? Tam 10 dakikamız oldu. Bugünlük videomuz bu kadar. Arkadaşlar yeni bir videoda sonra tekrar görüşmek üzere.
Baba selfie ile bitirelim.
Gel. Ben bu. Tamam.
Selfie ile.
Geliyorum yanına, bak seni gördüm. Hadi. <coughs> Burada bir selfie çekelim. Ben de telefon alabiliyor muyum?
Telefona yetmiyor.
Oo çok takip.
50.000 lazım.
Oh my god. Çok fazla.
Ya 50K lazım.
Hadi çek.
İyi çektim.
Smile cheese de. Cheese.
Cheese. Çok fazla çekiyor.
Tamam. Tamam, yeterli. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Baba dur.
Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.
Çektim.